Zabıtaya sordu, hadi bakalım.
Seninki ne olurdu?
Bizim için hayatın kokusu vatan kokusu.
Tofaş'ın içerisindeki bir gaz
Güzel dedi onu. Ben kendisi artık zabıta değildir diyorum. Bir terfi almıştır gibi hissettim açıkçası. Ve bir anda İstanbul zabıta sorumlusu. <laughs> Değil mi?
Gaz kokusu var. Ona has.
Güzel olsun.
Aynı o şekilde kokabilirdi sanırım.
Nice.
Tütün kokardı galiba ya. Çok dertliyim ondandır.
Müzik.
Hayatın bir kokusu olsaydı sizin kokunuz ne olurdu?
Ay ne güzel kadın. Herhalde. Abla sen Yasemin çiçeğisin zaten.
Huzur veriyor.
Maşallah.
Hayatın bir kokusu olsaydı sizin kokunuz ne olurdu?
Huzur, sevgi. Gerçekten bu. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Çocuklarım, evlatlarım.
Ya.
Teşekkür ederim.
If the life has a smell, okay, smell, what would be your smell?
My smell would be vanilla passion. Why? Because I'm sweet and I'm spicy.
Hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne kokardı?
Viski. Şivas.
Hakkı. <laughs> Hakkımınki kesin şarap kokardı.
Rakı. Çünkü rakı her şeyin ilacı.
Oo! Ah!
Biraz acı olması daha iyi. Acılara dayanabilmek için.
Abi bizimki boktan başka bir şey kokmaz abi.
Nane mi desem? Evet, fresh nane manyağım çünkü.
Vanilya kokardı.
Niçin?
Çünkü çok tatlı, böyle neşeli bir hayatım olsun isterdim.
Ne kokardı? Bilmiyorum. Ben böyle kıyafet kokardı.
Niçin?
Çünkü kıyafet kokularını seviyorum ve kıyafet kokmasını isterdim.
Oğlum ne güzelsin.
Yeni aldığımız kıyafet ama.
Benimki de herhalde yeni alınmış kitap kokusu olurdu. Ders çalışmayı...
Arkadaşlar ben bir şey sormak istiyorum hepinize. Hepinize bir şey sormak istiyorum. Allah aşkına. Dünya üzerinde yani artık Türkiye sınırları içerisinde yani hiç mi böyle güzel gözükmeyen insan evladı yok ya? Niye herkes güzel? Ben tek mi kalayım? <laughs> Kimler istiyor? Tek mi kalak oturduğumuz yerde?
Hiç sevmem ama kokusunu çok seviyorum.
Kötü kokardı çünkü hayat kötü. Bok kokardı. <laughs> Bok kokardı. Hayatımızı boktan yaşıyoruz. Bence bok kokardı, öyle geliyor.
<laughs> Hayatımızı boktan yaşıyoruz.
Ciğer çünkü hiç sevmiyorum.
Vallahi o berbat bir koku kardeşim.
Kokardı, öyle geliyor bana.
Ciğer çünkü hiç sevmiyorum.
Vallahi o berbat bir koku kardeşim. Ter kokusu, şu sıcağa bak.
Hayatın kokusu. Çiçek. <laughs> Şeyse papatya. Papatyanın kokusu varsa eğer.
Tabii ki gül. Çünkü gül gibi insanlar gül gibi kokar.
Ben de galiba maske kokardım çünkü artık onun kokusundan başka bir şey almıyoruz.
Hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne kokardı?
Güzelmiş. Karanfil.
Seninki ne kokardı?
Parfüm.
Gül.
Abi öyle bir sordun ki şimdi. <laughs> Gül kokardı abi benimki de.
Dokunanı keserdim. İyi yaklaşanı çiçeğini verirdim abi.
Tamam bu laf
Ne diyorsun oğlum? Ne alaka ya? Parfüm dedi, ben de ona güldüm zaten. Onun için bir durdum. Parfüm dedi değil mi? <clears throat> Belki söyleyemiyordur ama şimdi onu da düşünmek lazım. Ama vallahi son zamanlarda o kadar abidik gubidik şeylerden duyar yiyorum ki. Gülemez olduk ya. Bırakın da şakalaşalım ya. Ya bırakın da şakalaşalım. Her şeyimizi ciddiye alıyorsunuz ya.
10 tane kız düşer, hadi devam.
Benimki papatya herhalde.
Paten abi. Tarz abi. Giyinişe önem veririm. Giyinişe önem veririm abi.
Adrenalin. Hızlı severim.
Çiçek bence.
Ne?
Giyinişe önem veririm abi.
Adrenalin.
Ne? Tarz kokuyormuş bir tanesi onu. <laughs> Ya doğrusu. Adrenalin mi dedi?
Hızlı
Giyinişe önem veririm. Giyinişe önem veririm abi.
Adrenalin.
Adnan Ali dedi. Adnan Ali demiyor mu? Adnan Ali gibi diye bir şey, öyle bir şey diyor. <laughs> Adnan Ali. Hoş geldin Adnan Ali bebek.
Hızlı severim.
Çiçek bence.
Sarı mikrofon.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin
Ya ben şeyi çok istiyorum mesela, keşke sarı mikrofonun olduğu yere gitsem bir gün. Bir gün de değil, keşke her gün gitsem ve her gittiğimde de hep röportaj versem, yani çok istiyorum. Adnan Ali dedi.